Şimdi Afgan sığınmacılar, biraz o konuda bilgi vereyim değerli arkadaşlarım. Belucistan, Belucistan üzerinden Türkiye'ye geliyor. Önce İran'a. İran'da bunlar uzun kilometreleri, parası olanlar arabayla, olmayanlar yürüyerek geliyorlar Tahran'a. Tahran'da Azadi Parkı'nda buluşuyorlar bunlar. Azadi Parkı'nda buluşuyorlar. Sonra buradan üç merkeze yönlendiriliyor bunlar. Merkezler Kavoy, Urumiye ve Tebriz dolaylarındaki üç merkez. Burada bunlar misafir ediliyorlar. Bir süre sonra bunlar otuzar kırkar kişilik gruplar halinde Türkiye'ye gönderiliyorlar. Sınırlarımız sağlam diyorlar. Bu ne peki? Bu tablo ne? Bu tabloyu ben bilmiyorum sadece. Bu devletin yetkilileri biliyor bu tabloyu. Nasıl geldiklerini de biliyor. Tamamı erkek ve genç. Nasıl oluyor da bunlar geliyorlar değerli arkadaşlarım? Üç büyük şebeke bu organizasyonu yapıyor. Üç büyük şebeke. Bu üç büyük şebeke aynı zamanda insan kaçakçılığı yanında esrar, eroin neyse uyuşturucu kaçakçılığında bunlar yapıyorlar. Siyasi gücü olmadan insanların otuzar kırklar gruplar halinde Türkiye'ye insan sokmaları, kaçakçılık yapmaları mümkün mü? Van'dan İran sınır kapısına gittim. Yetkililerle görüştüm. Buradan kaçak geçen var mı? Hayır, mümkün değil. Pasaport olmayanları biz zaten sokamayız diyorlar. E peki dağlardan bir karakol diğerini görüyoruz dedi zaten. Kuş uçsa tespit ederler. Peki kuş uçsa tespit ediyorlar da nasıl oluyor da tırlarla, dorseler içinde onar kişilik, yirmişer kişilik, otuzar kişilik insanlar geliyorlar Anadolu'ya, Türkiye'ye geliyorlar. Ne diyorduk? Devlet yönetilmiyor. O nedenle ben dört soru sormuştum. Dört soru. Sığınmacıların gerçek kimlik bilgilerini ispatlamalarını talep ettiniz mi diye. Cevap yok. Neden vatandaşlık dağıtıyorsunuz? Neye hazırlanıyorsunuz dedim. Cevap yok. Vatandaşlık verirken güvenlik soruşturması yapıyor musunuz dedim. Cevap yok. Sınırlarımızdan kaçak geçişleri bilerek neden izin veriyorsunuz dedim. Ona da cevap yok. Değerli arkadaşlarım, televizyonları başında bizleri dinleyen sevgili vatandaşlarım, değerli yol arkadaşlarım, bir kaçak istilası altında ülkemiz. Bunu kabul etmek zorundayız. Hayatın bir gerçeği ve görüyoruz. İnsanlarımızın mahalleleri gitti.
Ve gerginlik artıyor. Milletimiz burnundan soluyor. Tehlikeli bir gelişme. Gettolar oluşmaya başladı. Gidin İstanbul'da gettolar var. Ankara'da gettolar var. Adana'da gettolar var. Kilis'te, Gaziantep'te, Şanlıurfa'da, İzmir'de gettolar var. Ve buralar birer bomba gibi. Her an ne olacağı belli değil. Bu problemi sağduyuyla ve akılcı politikalarla çözmek zorundayız. Ülkemizi seviyorsak, insanımızı seviyorsak sağduyu ve akılcı politikalarla çözmek zorundayız. Aynı zamanda sorumlu bir siyaset yapmak zorundayız. Sorumsuzca davranmak asla doğru değil. Gerginliğin artırılmasının bu ülkeye hiçbir faydası yok. Gerginliği artırmayacağız, artırmayacağız. İki yılda göndereceğim vaadim vardı. O baki duruyor bir yerde. İki yılda göndereceğiz. O konuda hiç kimsenin endişesi olmasın. Bunu zaten yıllardır söylüyorum. Suriyelilere de anlattım. Herkese de anlattım. Nasıl göndereceğimizi. Cumhuriyet Halk Partisi köklü bir partidir değerli arkadaşlarım. Az önce söyledim. Suriye'de iç savaşın başladığından bugüne kadar en sorumlu davranan, toplumu uyaran, kitleleri uyaran, dışarıyı uyaran, iktidarı uyaran, başbakanı uyaran, onların yapmadıklarını yapan, uluslararası toplantılar düzenleyen, bölgesine barışın gelmesini isteyen tek parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bunu herkesin bilmesini isterim. Dolayısıyla görüşümüz gayet nettir. Gidecekler. Herkes bilsin. Farklı kesimler, farklı görüşler ileri sürebilirler. Ama bizim görüşümüz çok açık, çok net. İki yıl içinde Allah'ın izniyle gidecekler, göndereceğiz. Ama bir şey daha var. Ne dedik? Sorumlu siyaset yapmak zorundayız. Bu süreçte milletimizin tertemiz alnına ırkçılık lekesi asla sürdürmeyeceğiz. Irkçılık olmayacak. Asla ırkçılık olmayacak. Bu nedenle asla kayıkçı kavgalarına dahil olmayacağız. Kayıkçı kavgalarına asla dahil olmayacağız. Bizim bildiğimiz, dünyanın da bildiği, herkesin de bildiği, vicdan sahibi olan herkesin de bildiği iki suçlu var. Suçlardan birisinin adı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Herkes bunu bilmeli. Avrolar yüzünden bu memleketin, bu milletin mahallelerini sattı. Gettolar öyle oluştu.
Para yüzünden, avrolar yüzünden. Bir de Avrupa'ya seslenirken ne diyor? Bakın değerli arkadaşlar. Şuradan okuyayım size. Avrupa halkları huzur içinde yaşıyorsa Türkiye sayesindedir diyor. Tweet atıyor. Ya akıl alacak şey değil bu yani. Akıl alacak şey değil. Parayı ver, ne yaparsan yap. Ya Türkiye sömürge ülke mi Allah aşkına ya? Yine Bahçeli için bir parantez açalım. Ne diyorsun sen buna? Ne diyorsun sen buna? Değerli arkadaşlarım, Erdoğan bu milletin huzuru için huzurunu parayla satan kişidir. Bu milletin huzurunu, bu milletin geleceğini, bu milletin mahallelerini parayla satan kişidir. Tahsildardır yani. Parayı ver, ne yaparsan yap. Parayı ver, ne yaparsan yap. Tabii bir parantez açalım. Para derken Türk lirası değil tabii. Ya dolar ya avro olacak. Tabii. Öyle Türk lirasına tenezzül etmiyor beyefendi. Onlarla ilgisi yok. Sordum yine soruyorum. Bu memleketin, bu milletin mahallelerini kaça sattın arkadaş? Çık bu millete hesap ver. Avrupalılar rahat etsin diye bu ülkeye terörü getirdi. Avrupalılar rahat etsin diye bu ülkede sığınmacılara gettolar oluşturdu. Avrupalılar rahat etsin diye bu ülkenin dokularıyla oynadı. Çık bunun hesabını ver diyorum. Eğer sen gerçekten ülkeni seviyorsan ve sen gerçekten de bu sorunu çözmek istiyorsan, çık önce bunun hesabını bu millete bir ver. Verir mi? Veremez arkadaşlar, veremez.